Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sayısal loto çekiliş sonuçlarına bakacağız. Siz de çarşamba ve cumartesi günleri sayısal loto sonuçlarından anında haberdar olmak için alt taraftan Fani Bey'in YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Çekiliş tarihimiz yirmi sekiz Mart iki bin yirmi Cumartesi günü. Şanslı numaralar iki, on yedi, yirmi üç, yirmi yedi, otuz yedi ve kırk dört. Görmüş olduğunuz gibi bir ve dokuz, e, sayı grubundan bir sayımız çıkmış. on, on dokuzdan bir sayı, yirmi, yirmi dokuzdan iki sayı, otuz, otuz dokuzdan bir sayı, kırk ve kırk dokuzdan bir sayı gelmiş. Yani dengeli bir dağılım olmuş. Her suyu, e, her sayı grubundan bir sayımız gelmiş. E, yirmi, yirmi dokuzdan iki sayımız gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Sonu yedi ile bitenler tam üç tane gelmiş. on yedi, yirmi yedi, otuz yedi bir de ardışık şekilde gelmişler. Sayısal Loto'da bu haftanın, yani daha doğrusu bu çekilişin şanslı numaraları bu şekildeydi. Ee, kırk dokuz sayı içerisinden altı bilen büyük ikramiye kazandığı, e, şans oyununun cumartesi günkü çekilişi sonlanmış oldu. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.